Elif. Adam geldi.
Farklı yer ya.
Gerizekalı Yui ne yapıyorsun?
Ananı sikeyim. Ananın amına sokayım senin. Piç. Tüm oyun yaptın. Hiçbir şey yapmadın. Kapıyı açtık adam amına koydu ya.
Ölüyorum ya. Hep Yui yüzünden ya.
Abi hayır dur yürü.
<chuckles> İyi. Senin ağzını sıçayım.
Abi bak adam şu an kulübede benle. Yui ne yapıyor? Bak sikeceğim gitsene amına koyduğumun <chuckles>
Almaya çalışıyor. Geldi de. Şimdi bunu kucaklayası var.
Allah'ım abi niye almıyor? Niye almıyorsun? Ya amına koyayım. Yalvarırım kalkın. Gidin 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 gidin.
Diğer kapı açık değil mi abi? Ona gidelim. Neredeydi o?
Açık dümdüz git.
Burada şu kütüğün arkasında kütükte kütükte.
Gel gel. Gel gel buraya.
Koş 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 koş.
Nasıl attı
<chuckles> Koş.
Bırak.
<chuckles> Ya bırak bırak onu.
Yui'yi bırak. Yui'yi bırak. Yui'yi bırak.
<laughs>
<chuckles> Yui'yi bırak.
<chuckles>